Haydi başlayalım arkadaşlar. Birinci sorumuz, eğitime telefon götürebilir miyiz diye e, bir soruda bulunmuş bir kardeşimiz. Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey söyleyelim. Eğitime giderken kesinlikle Android telefon götürmeyin. Bunlar sizler için sıkıntı olur. E, hele hele ki sivil hat bile sıkıntı oluyor çünkü eğitimlerde. Sizler nasıl bir şey yapın? Şunu söyleyeyim tavsiye olarak, eğitime giderken askersel hattınızı alın, bir tuşlu telefon alın ve yanınıza da sivil hattınızı alın. İçeriye her türlü sokarsınız arkadaşlar. Bu sayede e, kafanız rahat olur. En azından e, sivil hattı tuşlu telefonunuza taktığınız zaman bütün ailenizle, dostlarınızla, arkadaşlarınızla, akrabalarınızla görüşmeye, e, görüşme yapabilirsiniz yani arkadaşlar. E, eğitimde buna e, şey yapın arkadaşlar. Hani gayret göstermeye çalışın bu uygulamaya. Çünkü Android götürürsünüz, eğitimlerde tutanak yersiniz. Sizler için engel olur. Görev, görev yerleriniz açıklanır. E, atandığınız yerlerde sizin çünkü dosyalarınıza bakıyorlar. Bu kardeşimiz eğitime, eğitimdeyken bir sıkıntı yaşamış mı? Ödülleri var mı? Başarısı var mı? Cezası var mı? Bununla ilgili arkadaşlar gerçekten ciddi konuşma yaptım. E, kendinize gayret göstermeye çalışın. İkinci sorular, hava kuvvetleri, deniz kuvvetleri alımı ne zaman olacak diye bir soru sormuş kardeşimiz. Şimdi arkadaşlar senede üç tane alım yapıyor Türk Silahlı Kuvvetleri. Birinci alım Şubat ile Mart ayı arasında olmuştu. İkinci alım Nisan Mayıs Nisan Mayıs aralığında olmuştu. Mayıs'takilerin bir kısmını Haziran'a atmışlardı Türk Silahlı Kuvvetleri. Yani ikinci alım Nisan Mayıs Haziran aylarında oldu. Ee, üçüncü alım arkadaşlar büyük ihtimalle yüzde doksan dokuz ihtimalle arkadaşlar e, hava ve deniz açacak. Haziran'da olmazsa Temmuz'da olacak arkadaşlar. Yani e, dediğimiz gibi bu alım gerçekleşecektir. Diğer sorulan soru, eğitim sonrasında izin var mı diye bir soru sormuş bir kardeşimiz. Şimdi arkadaşlar normalde e, eğitimden sonra izniniz var. on beş yirmi günlük bir e, izniniz var arkadaşlar. Ama pandemiden dolayı maalesef bu izin iptal edildi. En son karaya gidenler zaten e, bilirler, beni dinliyorlarsa. Eğitimden sonra göndermediler kimseye eve. Çünkü karantina süreci olsun, pandemi süreci olsun, tehlikeli bir virüsle e, mücadele ettiğimiz için maalesef Türk Silahlı Kuvvetleri önlemini aldı. İzin, izin gibi bir e, şeye müsaade etmiyor. Sadece e, yani Allah gecinden versin, ölüm, kalım olur, birinci derece akraba olur. Buna müsaade ediliyor arkadaşlar. Ondan sonra izin hakkınız yok arkadaşlar maalesef pandemi sürecinden dolayı. İleriki dönemlerde esneklik hale gelirse gönderebilirler arkadaşlar.
Bir kardeşimiz şöyle bir soruda bulunmuş. Askere gideceğim, eğitime çağrılır mıyım? Şimdi arkadaşlar siz mülakata gittiniz, mülakatı kazandınız. Spor mülakatı olsun, sözlü mülakatı olsun. Hastane işlerini tamamladınız ve hastanede raporunuzu personel teme gönderdi ve iki gün sonra da askere gittiniz. Askerdeyken arkadaşlar eğitime çağrılırsınız. Mesela askere gittiniz, bir ay askerde kaldınız. İkinci ay sizleri eğitime çağırdılar. altı aydan bir ay çıkar beş ay. beş ay boyunca zaten eğitimlerde eğitim kaç aydı? üç buçuk ay arkadaşlar. üç buçuk ayda oradan ekle. E, toplamda beş ay oluyor ama bunu o şekilde e, şey yapmayın, hesaplamayın arkadaşlar. Eğitimde iki gün, askerlikte bir gün gibi düşün. Yani iki gün eğitim görürsünüz, askerliğinizden bir gün sayılır arkadaşlar. Yani askerdeyken de eğitime çağrılırsınız. Hiçbir sıkıntı olmaz. Sonuçta Türk Silahlı Kuvvetleri sizleri eğitime çağrılıyor. Yani e, gerekli kriterleri yerine getirmişsiniz. Hiçbir engel olmadığı için e, eğitime gidebilirsiniz. Bir sonraki soru. Sözleşmeli erlikte jandarma gelir mi? Olur mu? Şöyle bir soruda bulunmuş. Sorunun düzgünü şu şekilde. Jan, ben onu şu şekilde te, e, tercüme edeyim. Böyle demiş kardeşimiz. Jandarma sözleşmeli er alır mı? Şimdi arkadaşlar e, iki bin on bir yılında Türk Silahlı Kuvvetleri kendi bünyesine sözleşmeli er barındırdı. Bunlar üç kuvvetten başlıyor. Kara kuvvetleri, deniz kuvvetleri, hava kuvvetleri. Türkiye'de üç tane kuvvet sözleşmeli er alıyor. Şu anda jandarma sözleşmeli er almıyor arkadaşlar. Ha, bilemem, ileride alınabilir arkadaşlar. Çünkü askere ihtiyacımız olduğu için, dış devletlerde çok düşmanlarımız olduğu için her şeye müsaade gösterilir. Hani ileride olur mu artık o İçişleri Bakanlığı Sayın Süleyman Soylu'nun kararına, Sayın Cumhurbaşkanımızın kararına bağlı arkadaşlar. İmkansız diye bir şey yoktur. Bir kardeşimiz sözleşmeli er eğitimi kaç ay diye sormuş. Arkadaşlar sözleşmeli er eğitimi on hafta sürer. on hafta boyunca sizlere eğitim gösterirler. Tabii ki sizlere gösterilecek eğitimlerin yanında özel eğitimler de gösterilecek artık. Bunların yanı sıra eğitimleriniz on beş haftaya kadar uzayabilir. Yani üç buçuk ay boyunca, dört ay boyunca sizlere eğitim verecekler. Eğitimlerde bu şekilde müsaade gösterilir arkadaşlar. Bir kardeşimiz eğitimde maaş alır mıyız diye soru sormuş. Arkadaşlar eğitimde maaşlarınız sizlere verilir. Ama sizlere verilecek maaşlar gittiğiniz eğitim yerin maaşına göre. Mesela Isparta'da eğitim alıyorsun. E, maaşınızın üçte ikisi verilir arkadaşlar. Mesela Isparta'da görev yapan bir sözleşmeli erin maaşı diyelim ki ne kadar? beş bin lira, altı bin lira veya altı buçuk bin lira. üçte ikisi ne olur? üç buçuk dört civarı olur yani. O şekilde maaş alırsınız. Eğitimdeyken bile maaş alırsınız arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, böyle bir etkinlik düzenledik. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Biz böyle bir etkinlik düzenledik sizler için. Bizlere her yerden sorular soruyordunuz. Artık biz de sizlerin sorduğu soruları kağıda yazıp, not alıp, derleyip, toplayıp sizlere cevap vereceğiz arkadaşlar. Ee, ilk bölümümüz bu bölümde arkadaşlar. Umarım bizleri ilk videomuzda desteklersiniz. Sizlerin de e, sormak istediği sorular varsa hemen yorumun altına yazın arkadaşlar. Sizlerin sordukları soruları da kağıda not alıyoruz. İkinci bölümde, üçüncü bölümde mutlaka yayınlayacağız arkadaşlar. Bizlere destek verirseniz arkadaşlar, gerçekten like atıp bildirimleri açıp abone olursanız e, bizler de sizler için elimizden gelen en güzel imkanlarla mücadele edip sizlere daha iyi hizmet vereceğiz arkadaşlar. E, şimdilik bu kadar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.